Birleşik Devletleri'nde Batman filminin galasında on iki kişiyi öldüren katil bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Polise yakalandığında ben Joker'im diyen yirmi dört yaşındaki cani ilk duruşmada konuşmadı ama görüntüsüyle ilgi çekti.
I won't bury you. I've buried enough members.
Film sahnesi gibiydi. Kırmızıya boyanmış saçları, donuk bakışlarıyla ilk kez görüntülendi. Amerika'yı kana bulayan Batman hakim karşısındaydı.
If you'd approach, please.
Batman filminin galasını basan ve on iki kişiyi öldüren yirmi dört yaşındaki James Holmes, katliam sonrası polise teslim olurken ben Joker'im demişti. Tam da dediği gibi hakim karşısına çıktı. Batman'in düşmanı Joker gibi saçları kırmızıydı. Günlerdir süren sorgu Joker'i yorgun düşürmüştü. Mahkeme salonunda donuk donuk bakındı. Belli ki uykusuzdu. Ağırlaşan göz kapaklarını açık tutmakta zorlandı.
Miz Pearson, if you'd approach, please.
Cezaevi kıyafetinin altına kurşun geçirmez yelek giydirildi. Güvenlik için mahkemede yattığı cezaevine gitti.
Shall not possess or consume alcohol.
Elleri ve ayakları kelepçeliydi. İlk duruşması kısaydı. Kırmızı saçlı Joker hiç konuşmadı. on iki kişinin katili Holmes'un idam cezasıyla yargılanması bekleniyor. Ama önce sanığın akli durumuna bakılacak. Katliamda elli dokuz da yaralı var. Bunlardan sekizinin durumu ağır. Holmes pazartesi günü yapılacak ikinci duruşmada resmen suçlanacak, savunması alınacak.